Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Daha önce ben bu ürünün videosunu çektim ama kanalımda bulamadım arkadaşlar. Büyük ihtimal çektiğimiz videolar arasında bu bir şekilde silindi veya işte bunu yükleyemeden atladık. Tekrar yeniden videosunu çekiyorum şu anda. Geçen gün bununla, bu Samsung Powerbank'larla ilgili bir oynatma listesi yapacaktım. Listeyi yapmaya başladım fakat listeyi yaparken bu ürünün olmadığını fark ettim. Aslında ilk çektiğim videolardan biri de bu üründü. Samsung P bin yüz on bin miliamper Type-C çıkışlı hızlı şarj desteği olan bir powerbank'ın kutu açılışı ve incelemesini yapacağız arkadaşlar. Üzerinde dört adet L E D bildirimi bulunmakta. Bu L E D bildirimlere göre doluluk oranları kutu arkasında yazıyor arkadaşlar. Samsung Türkiye garantili ürün. Bu ürünü garantili Samsung orijinal bir ürünü satın almak istiyorsanız telefon aksesuarı nokta com nokta tr'den girip bu ürünü satın alabilirsiniz. Bize de bu ürünü telefon aksesuarı nokta com nokta tr tedarik etti arkadaşlar. Oradan girip istediğiniz gibi uygun fiyata satın alabilirsiniz. Ürün gördüğünüz üzere Samsung Türkiye garantili. Ürünün on bin miliamper bir batarya, batarya kapasitesi mevcut. İçerisinde ürünün kablosu Type-C ve kullanım kitapçığı, garanti belgesi yer alıyor arkadaşlar. Normal kullanımlar için altı bin üç yüz miliamper, beş volt iki amper olarak yapıyor. Ee, bir kapasite ayrılmış. Fast charge için üç bin yüz miliamper, dokuz volt bir altmış yedi, on iki volt bir nokta yirmi beş olarak çıkışı mevcut. Input değerleri de beş volt iki amperle veya fast olarak şarj olabilme özelliği de var. Fast dokuz volt bir altmış yedi, on iki volt bir yirmi beş olarak kendisini de hızlı doldurabiliyor. Çıkışları da yine iki çarpı iki normal olarak beş volt iki amper de var ve fast olan özelliği de mevcut arkadaşlar. Ürünün bir gold rose rengi var, bir de gümüş rengi var. İki ürün de kutusu aynı, sadece ürünün rengi değişik arkadaşlar. Şöyle iki ürünü de kutusunu açalım. İçerisinde Samsung Türkiye garanti belgesi ve kitapçığı mevcut arkadaşlar. Nasıl kullanacağımızı gösteriyor. Evet. Alüminyum metal bir kasa.
Spesifik özellikleri burada yazıyor. Burada bir Samsung garanti kare kodu var arkadaşlar. Evet, burada bir L E D bildirim alanımız. iki adet U S B alanımız. Perfect olduk bu arada. Bir adet de Type-C çıkışımız var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir takalım. Samsung Sunix'in hayat kurtaran kablosuna şöyle bir taktık. Evet. Ürün şarj oluyor. Bu şarj olurken diğer ürünü açalım. Ambalajından. Yine onda da yine garanti belgesi çıkıyor arkadaşlar. Ben Gold Rose rengi daha önce beğenmiştim. Daha güzel. Evet. Bence Gold Rose rengi çok güzel arkadaşlar. O da bir kademe dolu. Kutu içeriğinden bir adet de kablomuz çıkıyor arkadaşlar. Şöyle yirmi santim uzunluğunda bir kablomuz çıkıyor. Arkadaşlar şimdi Powerbank'ın bir adet Type-C çıkışı da var. Buradan aynı zamanda şarj ediyor mu merak ettim ben. Şimdi Type-C to Type-C kablomuzu, iki ucu da Type-C olan kablomuzu taktık telefonumuza. Evet arkadaşlar, Type-C çıkışının aynı zamanda hem çıkış hem giriş özelliği yok. Sadece hızlı bir şekilde kendini doldurabiliyor. Evet. Bu beni hayal kırıklığına uğrattı arkadaşlar. Yani Samsung'dan beklerdim. Şu anda e, birçok powerbank'ta Type-C portu aynı zamanda hem cihazı dolduruyor hem de aynı zamanda cihazı şarj, şarj edebiliyor. Hem input hem de output çıkışı var. Ama bu powerbank'ta öyle bir özellik yok. Bu beni biraz hayal kırıklığına uğrattı arkadaşlar. Şimdi diğer çıkışları kontrol edelim. Şu efsane Sunix kablomuzu bir takalım arkadaşlar. Hızlı şarj desteği var mı? Hep birlikte görelim.
Evet arkadaşlar. Evet, hızlı şarj olarak yazdı arkadaşlar. Hızlı şarj özelliği mevcut. Telefonumuz hızlı dolum yapıyor. Aynı zamanda kendisini de hızlı doldurabiliyor. Fast e, şarj ile kendini hızlı doldurabilen bir powerbank on bin miliamper e, gücünde, kapasitesinde. Şöyle bir gramajın ağırlığına da birlikte bakalım. iki yüz yirmi gram ağırlığına sahip bir powerbank arkadaşlar. Pembe olana da bakalım. iki yüz on dokuz. Arkadaşlar ürünlerde bu renkten dolayı ağırlık farkı olabiliyor. Beyaz, aynı ürünün beyazı siyahını tartıyoruz farklı renklere. Bakın bu iki yüz yirmi gram ağırlığında. Bu üründe iki yüz on sekiz iki yüz on dokuz gram var. bir gram fark var. Yani bu cihazın kapasitesiyle alakalı değil. Sadece rengiyle ve ağırlığıyla, üzerindeki materyalle alakalı bir sıkıntı oluyor. Gramaj farkı oluşabiliyor. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir ürün. İçerisinden çıkan kabloda bir adet Type-C kablo çıkıyor arkadaşlar içerisinde. Aynı zamanda hem kendini dolduruyor, aynı zamanda cihazlarımızda şarj ediyoruz. Bakalım içerisinden çıkan kablo hızlı şarj desteği var mı? Telefonumuzu hızlı dolum yapacak mı? Evet. Kablo aynı zamanda hızlı şarj, hızlı dolumu da destekliyor. Yani kendisini de zaten hızlı doldurabildiği için. Evet, gayet güzel, şık bir ürün. Samsung P bin yüz on bin miliamper fast şarj özelliği olan bir powerbank arkadaşlar. Evet.
Olumsuz neler söyleyebilirim ürün hakkında? Ürün Type-C portu kendini dolduruyor fakat aynı zamanda Type-C portunda da output çıkış özelliği olmaması bence negatif bir durum. Fast charge özelliği beş volt üç amper, dokuz volt bir altmış yedi, on iki volt bir yirmi beş. Yani bu değerler de beş volt iki ampermiş özellikle, pardon arkadaşlar. Yani bu daha da iyi olabilirdi. Yani beş volt üç amper olabilirdi. beş volt iki amper, dokuz volt bir altmış yedi, on iki volt bir yirmi beş. Yani asıl olması gereken bence beş volt üç amper, dokuz volt bir seksen beş, on iki volt bir elli veya bir yirmi beş olabilir arkadaşlar. Çıkış voltaj değerleri de biraz düşük. Daha iyi olabilirdi ama on beş watt çıkışa sahip. Dual U S B portu var. İki U S B portu da hızlı şarj ediyor mu? Bunu test etmedik. Biraz önce şunu test ettim. Şimdi şunu bir test edelim. Aynı anda iki port, iki portu da hızlı şarj desteği mevcut mu? Evet, hızlı şarj ediliyor arkadaşlar. İbare yazıyor. Aynı anda diğer iki cihazı şarj ediyor mu? Bir de onu da test edelim. Evet, bu cihazımız da şarj oluyor arkadaşlar. Aynı anda iki adet cihazı da şarj edebiliyor. Güzel, gayet güzel bir ürün olmuş. İki portu da aynı anda hızlı şarj desteği mevcut. Ürün tasarım olarak, ergonomi olarak çok güzel. Bunu da beğendim. Dokusu çok güzel. Çok iyi bir alüminyum kasa olarak üretilmiş arkadaşlar. Renk uyumlu. Güzel bir ürün olmuş. Ağırlık iki yüz yirmi gramdı. Başka ürün için olumsuz söyleyebileceğim bir şey yok. Güzel bir ürün. Şık. Samsung kalitesi tartışılmaz. Uzun vade piller ölmeden kullanabileceğiniz bir ürün. on bin miliamper. Eğer ki telefonunuz bir iPhone'sa ortalama üç bin miliamper bir kapasiteye sahipse üç sefer, üç buçuk sefer doldurabilirsiniz. Ama işte benim telefonum Redmi Note sekiz, dört bin miliamper power bataryası var. Onu, bu cihazı iki buçuk defa doldurabilir. Yani telefonunuzun pil kapasitesine göre bu cihazı on bini böldüğünüz zaman telefonunuzu kaç defa şarj edebileceğinizi görebilirsiniz. Güzel, şık bir ürün olmuş.
Evet, ürünü satın alabileceğiniz linkleri videoların alt kısmına koyacağım. Oradan girip siz de satın alabilirsiniz. Yine güzel bir ürün incelemesi yaptık. Bize bu ürünü tedarik eden w w w nokta telefon aksesuari nokta com nokta t r'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ve güzel ürünlerle buluşturmaya devam ettiği için. Yine yeni videolarda, yeni ürünlerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi böyle yeni videolarla, ürünlerle buluşturmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.